Murat Ağırel, Diyaliz Yolsuzluğu 2. Bir önceki yazımda ABD Adalet Bakanlığı ve kurumlarının Türkiye'de doktorlara rüşvet dağıtan FMC şirketin hareketlerine dair raporunu aktarmıştım. Raporda şirketle aralarında sıkı bir bağ olduğunu anlatan profesörden bahsediliyordu. O profesörle ilgili de ABD'nin resmi raporunda profesörle bağları olan Türk Sağlık Bakanı denilmesi dikkatimi çekmişti. Bu şirket devlet hastanelerindeki görevliler ve Sağlık Bakanı'na çok yakın profesörle tüm Türkiye'de neler yapmış neler. Bahsedilen dönemdeki Sağlık Bakanı Recep Akdağ. Kendisine ulaştım ve bu raporu gönderdim. O da ilk kez gördüğünü söyledi. Ancak bu firma ile ilgili daha önce işlem yaptıklarını belirtti. Kendisine yakın olan ve raporda belirtilen profesörün kim olduğunu sordum. O da Erzurum benim memleketim ve Erzurum Üniversitesi'nden mezun oldum ve hocalık yaptım. Çok sayıda profesörle ikili ilişkilerim oldu. Mesai arkadaşlarımın, o dönemde asistanlık yapan öğrencilerimin ve bakanlık döneminde birçok profesörle yakınlığımın olması gayet doğal diyerek raporda kimin kastedildiğini bilmediğini söyledi. Bu sefer de Sayın Bakan söz konusu şirketle ilgili hazırlanan Rekabet Kurulu raporunu bana gönderdi. Raporu inceledim. Ama şimdi burada bir virgül koyalım ve bahse konu şirket kim onu anlatalım. Fresenius Medical Hizmetler AŞ'nin internet sitesinde verilen bilgilere göre Fresenius Medical Care Türkiye 1996 yılından itibaren Türkiye'de faaliyetlerini %100 yabancı sermayeli olarak sürdürüyor. 21 şehirde 44 diyaliz merkezi, 4 ecza deposu, 4 bölge satış ofisi, 2 üretim tesisinden oluşan hizmet ağında 1418 çalışanıyla Türkiye'de diyaliz sektöründe lider konumda olduklarını iddia ediyor. 2009 yılı Sağlık Bakanlığı Rekabet Kurulu raporunda yer alan bilgilere göre Fresenius Almanya merkezli FMC, dünyanın 150'den fazla ülkesinde faaliyet gösteren diyaliz cihaz ve sarf malzemeleri üreticisi ve diyaliz hizmeti tedarikçisi. FMC'nin %50 oranındaki hissesi bir vakfın yönetiminde, diğer %50'lik 260 hissesi ise halka arz edilmiş. 1981 yılında kurulan ve 1989 yılında Fresenius'un Türkiye temsilcisi olan Ece Uluslararası Ticaret AŞ unvanlı şirket 1996 yılında FMC tarafından satın alınmış ve şirket Fresenius Medikal Hizmetler AŞ adıyla faaliyet göstermeye başlamış. Raporda yer almayan başka firmalar da var tabi. Mesela Fresenius Kabi İlaç Sanayi, Fresenius Nefroloji Hizmetleri AŞ, Fresenius Sağlık Hizmetleri bu şirketlerden bazıları.
Fresenius Ecza Deposu'nun sahibi olarak 18 Kasım 2019 tarihli Ticaret Sicili Gazetesi'ne göre Mustafa Kaleli ve Muhammed Arslan gözüküyor. Fresenius Kabi İlaç Şirketi'nin sahibi ise Fresenius Kabi Deutschland GmbH ve Fresenius Kabi AG olarak gözüküyor. Fresenius Sağlık Hizmetleri adlı firmanın yönetim kurulu başkanı 18 Aralık 2018 tarihli Sicil Gazetesi'ne göre Agah İbrahim Kösecioğlu ve yardımcısı Dilek Tıkız Türköz gözükmektedir. Peki eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın belirttiği Rekabet Kurulu raporunda bu firma hakkında neler var dersiniz? Aslında bu raporda 18 firma hakkında tespitler var. Bu firmalardan birisi de Fresenius Medikal Hizmetler AŞ. Dosya konusu şöyle. Diyaliz cihazı ve diyaliz sarf malzemeleri pazarlarında faaliyet gösteren bazı teşebbüslerin anlaşma yapmak suretiyle 4054 sayılı kanunu ihlal ettikleri iddiası. Raporda FMC'nin yetkili teknik servislerle yapmış olduğu hemodiyaliz sistemleri yetkili teknik servis sözleşmesinin 212. maddesinde garanti süresi veya servis sözleşmesi süresi sona ermiş müşteriler için servis bedeli 70 eurodur hükmü yer almasına rağmen devlet hastanelerinin tamamına yakınıyla bu fiyatın çok üzerinde bir fiyatta anlaşılmış. Aynı başvuru sahibi tarafından gönderilen dilekçede bu hususlara ek olarak cihaz satış ihalelerinde firmaların birbirleriyle anlaşarak ihalenin mutabık kalınan 120 firmada kalmasını sağladıkları, Fresenius yetkili teknik servislerinin hemodiyaliz cihazları bakım hizmetlerine ilişkin fiyatlarının ilden ile kayda değer oranda değiştiği belirlenmiş. Fresenius'un yetkili teknik servislere belirli bölgeler verdiği, müşteri memnun olmasa bile başka bir yetkili teknik servisle anlaşamadığı, hatta diğer servislerin cihazlar için yedek parça bile tedarik edemediği görülmüş. Kendi yetkili teknik servisleriyle anlaşması olmayan devlet ve üniversite hastaneleriyle özel diyaliz merkezlerine yedek parça satışının daha yüksek fiyattan gerçekleştirildiği, özel olarak talep edilmedikçe yedek parça fiyat listesinin müşteriye verilmediği, yedek parça tedarikinin de mümkün olduğunca geciktirildiği iddia edilmekte. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından gönderilen yazıda kendilerine intikal ettirilen dilekçede yer alan iddiaların değerlendirilmesinin uygun olacağının düşünüldüğü ifade edilmiş. Dilekçede neler yok ki? Özetle verecek olursam ihaleler paylaşılmış, devleti ihalelerde %50 zarara uğratarak alımlar yapılmış, rüşvet mailleri atılmış, ihaleler paylaşılmış. Skandallarla dolu ayrıntıları da bir sonraki yazımda kamuoyuna açıklayacağım. Murat Ağırel.